Yazıcımız C5790 paten değiştirmeyi göstereceğim. Tuştan kapatıyorum yazıcımı. Ön kağıt tepsisini çıkartıyorum, kenara bırakıyorum. İhtiyacımız olan yan yıldız çıkartıcı. Düz tornavida da olabilir. Diğerisi yıldız. Tabii ben burada elektrikli vidalama matkabı kullanacağım. Cihazımızın hemen arkasındaki elektrik fişini çıkartıyorum. Ve cihazın dubleks ünitesini çıkartıyorum. Ve karşıma panel geliyor. Hemen buradaki arka tepsiyi çıkartıyorum. Kağıt alma vidalarımı. Buradaki püf nokta şu. İki tane yan yana klips var. Bu iki klipsi çekiyorum. İki parmağımı da kullanıyorum bu şekilde. Çektim ama bu kadar. Tamamen çekmiyorum. Zaten hızlıca çekmemek önemli burada. Yoksa dişliyi kırarsınız. Burada ise cihazın yan tarafında bir yaylı sistem var. Bu tutan. Böyle çekiyorum. Patenim yerinden çıkıyor. Bu şekilde. Burada zaten klipsi görebiliyor musunuz? Klips burada da gözüküyor bu şekilde. İki dişli böyle. Bu eski patenim. Çıkardım. Bu da yeni patenim. Bu klipsli alandaki aynı yayı var. Bu yayı şu şekilde tutuyorum. Yerine takabilmek için. Patenin burada iki tane dişi var. 1, 2. Burada da yuvasındaki yere şu şekilde oturtuyorum. Oturdu ve yandaki o klipsi bırakıyorum. Şu şekilde döndürdüğümde ise o klips yerine oturacaktır. Şu an oturdu. Tekrar gösteriyorum. İki klips elimle çekiyorum. Böyle iki yandan böyle mandal. Şurada. 1 ve 2. Bakın bu kadar geliyor. Hızlıca çekmiyorum. Bunu çok yavaş bir işlem olarak yapıyorum. Eğer çekersem burayı kırarım. Şimdi ise yan taraftaki bu yardımıyla çekiyorum. Rahatlıkla çıktı. İçeride bulunan ikili zaten göreceksiniz, beyaz. Yayla içeri girip çıkıyor. Bu şekilde. İlk önce buradan tutuyorum bunu. Çünkü yerini takarken eğer takarsam orayı kırarım. İki tane çeltiği oturttum. Çıt sesini duydum. Bıraktım. Ve yerine oturduğunu şöyle elimle iterek gösteriyorum. Tamamdır. Oldu. Tekrardan söktüğümüz arka tepsi, dubleks tepsisini yerine takıyorum. İşlem tamamdır. Bu kadar.